Bir okulda öğrencilere kurs kayıtlarında kullanmaları için 3 haneli şifreler verilecektir. Şifreler şöyle oluşturulmaktadır. Şifrenin birinci hanesi alfabemizdeki 29 harften oluşturmakta. İkinci hanesi 10 tane rakamdan oluşturulmaktadır. Üçüncü hanesinde ise nokta virgül, iki nokta, noktalı virgül. Bu 4 sembolden biriyle oluşturulmaktadır. Oluşturulurken birinci öğrenci hepsinin ilk ifadesi yani A0 nokta şeklinde başlayacak ve devamında da hepsi birer tane ilerleyerek devam edecektir. Yani ikinci öğrenci A'dan B'ye geçiyor. 0'dan 1'e, noktadan sırasıyla virgüle geçiyor. Bu şekilde devam edip sembol bittiğinde tekrardan başa dönecektir. Yani burada Ç3 noktalı virgül olduktan sonra 4'ten sonra tekrar başa noktaya döndü. Diğerleri devam etti. Buna göre baktığımızda birinci ifade harften oluşuyor. İkinci ifade rakamdan oluşuyor. Üçüncü ifade sembolden oluşuyor. Alfabemizde 29 harf var. 10 tane rakam var. Burada da 4 tane sembol var. Yani harf ifadesi 29'da bir başa dönecek. Modül aritmetik gibi düşünebiliriz. Rakamda her 10'da bir başa dönüyor. Sembolde her 4'te bir başa dönüyor. Buna göre listede 73. sırada bulunan öğrenciyi soruyor bize şifresini. Harfe baktığımızda harfi inceleyelim önce. Burada 73'ü 29'a böldüğümüzde her 29'da bir başa dönüyor çünkü. 2 kere 58 ve 15 kalmaktadır. Yani 2 tam tur attıktan sonra 15. harf lazım bize. 15. harf de L'ye karşılık gelmekte. Daha sonra rakama bakalım. Rakamda da 73 10 tane rakam olduğu için her 10'da bir başa dönüyor. Burada da 3 kalmaktadır. 3 almıyoruz şifreyi. 3. rakamı almamız lazım. Rakamlarda birincisi 0, ikincisi 1, üçüncüsü 2'dir. Yani burada da 3. rakam 2'ye karşılık gelmekte. Sembole bakalım. Sembol de her 4'te bir başa dönüyor. Bu sefer 73'ü 4'e bölersek 18, 72, 1 kalmaktadır. Yani birinci sembolle aynı anlama gelir. Birinci sembol de burada gözüktüğü gibi noktadır. Yani bizim şifremiz L2 nokta şeklinde olacaktır.